yirmi üçüncü mektupta konuşulacak şey bilgeliğe yüreklendirmek arkadaşlar. Bilgeliği yüreklendirmekten kastı bilginin sevilmesiyle alakalı. Özellikle bir alanda en iyilerden biri olmalıyız. En iyilerden biri olmak için de her gün o alana bir tuğla koymalıyız. Yani büyük bir bina inşa ettiğimizi düşünelim. Her gün en azından bir tuğla koymak gerekiyor. Cumartesi, pazar böyle bir kavram olmamalı. Biruni'yi düşünün. Biruni diyor ki ben sadece bayramların birinci günleri çalışmıyorum diyor. Diğer günler her gün çalıştım diyor. Değil mi? Biyografisini okuyan varsa veya hayat hikayesini dinleyenler varsa. Yani bu bir, bir tuğla da olabilir. Kocaman bir kat çıkmak da olabilir. O gününüzün yoğunluğuyla alakalı. Ama hiçbir günü boş geçmemeliyiz. İkinci mektupta, üçüncü mektupta söylediği sürdürebilme durumu, sürdürülebilirlik, istikrar. İstikrarı sağlamak gerekiyor. Birinci mektupta bize neyi söylüyordu? Zamanın yönetimi. Yani siz zamanı iyi yönetirseniz, istikrarlı bir şekilde hareket ederseniz zaten bilgelik yolunda yürüyor olacaksınız arkadaşlar. O nedenle Seneca'da öğrencisine sürekli bütün mektuplarda söylediği üzere seni bilgeliğe yüreklendirmekten başka ne yapabilirim ki diyor. Bilgeliğin temeli nedir diye sorarsan boş şeylerden hoşlanmamaktır. Şimdi bu şu an teknolojinin gelişmesiyle tabii ki boş şeylere elimiz kayıyor. Ben bunu ödüllendirme olarak söylüyorum. Bakın diğer mektuplarda da sürekli söyledim. Yani beynin nörotransmitter cinsinden incelenmesinde de bu var. Serotonin mutluluğu temsil ediyor. Dopamin de yapılan iş sonrası hücre dışında birikmeyi temsil ediyor. Ve serotonin dopaminin üretiminde ve onun bir daha normalleşmesinde aktif rol alıyor arkadaşlar. Şimdi sizin mutlu olabilmeniz için, serotonin üretebilmeniz için döngü gibi düşünün. Ne yapmanız lazım? Dopaminle çalışıp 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 o dopamin eğrisini yukarı kadar taşımanız gerekiyor. Ondan sonrasında da burada var mı? Ondan sonrasında da yapacağınız şey e, hücre dışında dopamin biriktikten sonra bir boş işle, yani hobiyle, boş işle demek istemiyorum, onu bir daha normalleştirme. Eğer siz beyninizi ödüllendirme sisteminde istediğiniz, sevdiğiniz şeyi kısa süreli olarak onu yapmazsanız beynin ödüle, ödüllenmemiş oluyor. Yani siz aslında beyne ceza vermiş oluyorsunuz. O nedenle sürekli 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 ara vermeden çalışmak uygun bir davranış değil arkadaşlar. Aralarda beş dakika, on dakika, belki bir saat sizin o stres durumunuza bağlı olarak kendinizi ödüllendirmeniz gerekiyor. Bu nörotransmitterler cinsinden de gösterilmiş bir durum yani. Dönem iki biyofiziği dersinde bunları anlatıyoruz. Evet. Boş şeylerden hoşlanmamaktır derim diyor. Buna temel dedim ama temel değil, tavandır aslında, doruktur. Neden memnun olması gerektiğini bilen, mutluluğunu başkasının ellerine bırakmayan insan bilgeliğin doruğuna erişmiştir diyor. Yani neden memnun olması, neden mutlu olması gerektiğini bilmesi gerekiyor insanın. Çünkü Seneca'nın da söylediği şey aynı, Platon'un da söylediği şey aynı, Aristoteles'in aynı. Yazarlara geldiğimizde Dostoyevski'nin aradığı şey o, Tolstoy'un aradığı, bütün kitaplarında sorduğu neden neden yaşar bir insan, neden yaşar diyor. Diğer romanlarında mutluluğu arıyor aslında. Burada da aynı şey. Mutluluğu siz kendiniz inşa edeceksiniz arkadaşlar. Hayatınızı düzene sokarak, hayatınızı belli bir yapılacaklar listesinden yaşayarak ancak mutluluğu yakalayabilirsiniz.
Eğer hedefiniz varsa tabii. Hedefiniz yoksa havada rastgele uçan poşet gibiyseniz zaten buradaki söylemlerin hiçbiri onlar için geçerli değil. Ben burada özellikle kendini en iyilerden biri olmak isteyen arkadaşlara söylüyorum. Yoksa buradaki cümleler, buradaki okuduğumuz mektuplar, bu videolar herhangi biri için değil. Yani mümkünse zaten bu videoları herkes izlemesin yani. Bu videoyu bir kişi izlesin. O kişinin bir amacı olsun. En iyilerden biri olmak amacı. Neyse mesela eczacı mı? En iyi eczacılardan biri olmak isteyecek. Hem ilaç geliştirecek, hem akademide öğrencilere bir şeyler öğretecek, hem ürün üretecek, hem makale üretecek. Yani hayatını ne yapacak arkadaşlar? Hem kendine mutlu olma yoluna hem de insanlığa adamış olacak. Yani aslında burada bir idealizm sahibi olan insanlar üzerinden konuşuyoruz. Evet. Neyi söylüyor? Memnun olmayı öğreneceksin. Mutlu olmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Mutlu olmayı nasıl öğrenebilirsiniz? Hani diyoruz ya çalışın. Çalışırken aralarda hobi edinmeniz lazım. O hobiler yarım saat, bir saat neyse. Sizi mutlu eden şey aslında dolaylı yoldan o. Yani o beynin nörotransmitter dengesi bozuluyor dedik ya, toksik bir duruma giriyor. Onu normalleştiren yerleri bulmanız lazım ve ders çalışmaktan keyif alıyor olmanız gerekiyor. Yani siz biyoenerjisi yüksek olan yerler, bahsetmiştim bunu önceki mektuplarda. Oraları bulup oraya gittiğinizde, oturduğunuzda, laptopu açtığınızda, kitabı açtığınızda mutlu olmanız gerekiyor. Bunu sağlayacak şey arka plandaki çevresel faktörleri minimize etmek. Siz onu nasıl minimize edeceksiniz? Keyif alarak, yani sevdiğiniz işleri yaparak, normalleştirerek, çok fazla bunların üzerine düşünmeyerek, acaba ne olacak diye düşünmeyerek, önceki mektuplarda söylemişti hatırlarsanız, henüz bela gelmeden o belayı sürekli sürekli düşünen insan en kötü durumda olan insandır diyor. Yani bir o süreç yaklaşsın, bir o noktaya gelsin, ondan sonra endişelenin, kaygılanın veya o olay bir gerçekleşsin, iyi mi kötü mü olacak o zaman görürüz diyor zaten, değil mi? Kısacası memnun olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Burada bir sürü örnek vermiş arkadaşlar. Buralara bakarsınız. Şuraya bakıyorum ben. Burada söylediği şey şu. Şimdi de borcunu ödeme sırası geldi. Kimden alacak? Yine Epikuros'tan alacak. Epikuros en önemli ahlak bilimcilerden biri. Yani olayı nasıl daha iyi oluruzun yaklaşımlarında bir numara, bir numara sayılabilir yani. Çünkü Seneca da sürekli Epikuros'tan Epikuros'tan alıyor. Kendisiyle dönem aynı dönemden bir isim. Çağdaşı yani. Ne diyor? Böylece bu mektubu özgürlüğüne kavuşturayım diyor. Yaşama hep yeniden başlamak can sıkıcı bir şeydir. Aslında ben buna e, katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Çünkü bazen kaybedebiliriz ilgili alanda. Yenilebiliriz. Yenilmek güzel bir şey arkadaşlar. Yenile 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 tecrübe edineceksiniz ve yenilmemeyi öğreneceksiniz. Bizim şu anki yeni nesildeki en büyük problem o. Yenilmeyi kabul etmiyor. Hemen bir bahane sunuyor. Ben yenildim ama şöyle olduğu için yenildim. Ya kabul et. Kabul et ve ondan sonra tekrar başla. sıfır sıfır gibi, yani maçı üç sıfır mağlupken sıfır sıfır gibi oynayabilmek çok kolay bir iş değildir arkadaşlar. Bunu çok samimiyetle söylüyorum. Bunu ancak dayak yiyerek, yani akademik olarak, bilimsel olarak veya işte derste kötü not olarak öğrenebilirsiniz. Ancak o zaman tecrübe kazanabilirsiniz arkadaşlar.
Ne diyor? Her zaman yeniden yaşamaya başlayan insanlar kötü bir hayat sürerler. Bunu söylemesinin temel sebebi tecrübelerinden çıkarım yapmadan hala yenilmeye devam etmesi. Yani elli kere denemiş, ellisinde de yenilmişse o zaman o insanda bir problem var demektir. Ama bir kere yenildiğinizde, iki kere, üç kere, beş kere yenildiğinizde bir problem yok. Bunun en güzel göstergelerinden biri bizim makalelerimiz, bizim projelerimiz değil mi? Makalemiz var, on üç kez reddedilmiş, on beş kez reddedilmiş. Problem yok. Hakemlerden eleştiri geliyor, bir daha düzeltip bir daha gönderiyoruz. Yani o makaleden vazgeçmek gibi bir durum yok. Projemiz üç dört kez reddedilebilir, problem yok. TÜBİTAK beni sevmiyor, TÜBİTAK bana taktı. Böyle hocalar var mesela. Yani bu çok çok uygun bir yaklaşım değil arkadaşlar. Ne yapacağız? Yine devam edeceğiz. Bir bakacağız kabul edilmiş ki öyle oldu yani. Ama eleştiri, hakem eleştirilerini düzeltmeden eğer siz yine yeniden başlamaya, dur başka bir proje yazayım diyorsanız o zaman hem zaman kaybı hem de maalesef moral motivasyon kaybı. Yani işte o serot, şey, serot ne diyorlar? E, serotonin, dopamin dengesi falan oralar çok sonra da kalıyor. Çünkü sen daha oraya gelemiyorsun ki. Yani sen daha o çizgiye gelmek için, o süreci başlatmak için daha aday bile değilsin demektir. Ama eğer bunları yaparsak, geçmiş tecrübelerden kazanım çıkararak ilerlersek o zaman çok daha güzel bir yol bizi bekliyor olacak arkadaşlar. Son sözü şu. Kimi insanlar daha yaşamaya başlamadan ölürler. Bunlar kim arkadaşlar? Sürekli moral bozan tipler. Kim bunlar? Sürekli olumsuz yanı gören tipler. Kim bunlar? Sürekli bahane üreten tipler. En nefret ettiğim şey bahane üretmek. Ya bir şey söylüyorsun mesela, değil mi? Olumsuz bir şey yapmış. Şöyle olduğu için yaptım. Ya tamam, ben arka planı neden yaptın diye sormuyorum. Bunu yaptın, bunu bir daha yapma diyorum sana. Yani orada bizim oturup o mekanizmayı çözmemizin hiçbir manası yok. O mekanizmayı kendi içinde çözebilirsin veya olay gerçekleştikten sonra, o kızma anından sonra uygun bir zamanda gelirsin. Hocam böyle olmuştu, acaba bir daha ne yapmamam gerekir eğer anlamıyorsan. Ama sen zaten hatanı görmüşsen bana bir daha açıklama yapmana gerek yok. Veya hocalarınıza, yarın öbür gün uzmanlık öğrencisi bir şey olacaksınız. Öğrenci hocalarınıza gidip yani bir hata yapmışsın. Geç kaldın mesela. Geç kalmışsın. Yok işte şöyle oldu, böyle oldu. Hocanız sorarsa onu söylemeniz lazım. Hocanız sormazsa oturup iki saat açıklama yapmayın arkadaşlar. Bu maalesef kötü bir ego göstergesi. Bu böyle. Ben kendimi bildiğim için söylüyorum. Kendimi nereden biliyorum? Ne zaman yüksek lisans hocam, Cem Hoca çünkü bana birçok şey öğreten, bana bir şey sorsa, kızsa, tamam hocam, anladım hocam, haklısınız hocam diyordum. Kusura bakmayın diyordum. Not alıyordum. Bir daha bunu yapma. Bir daha da onu yapmıyordum arkadaşlar. Ha ikinci kez olur mu? Tabii ki çok unuttuğunuz bir şey olur. Not aldığınızı unutursunuz. Bir daha yaparsınız. Hoca bu sefer daha yüksek sesle kızar. Bir daha yapmamalısın der. E o zaman bu sefer kesinlikle yapmamanız gerekiyor. Ceza gerekiyorsa da ben cezanın normal olduğunu düşünüyorum burada. Ama çok büyük cezalar olmamalı. Yani insanın hayatında öğreti olarak ceza yer almalı arkadaşlar. Ya bu pedagojik formasyonda çıkan makalelere bakarsanız tartışmalar var. Kimileri uluslararası mecrada ceza olmalı diyor. Kimileri ceza olmamalı diyor. Ben ceza olmalı taraftarıyım yani. Hani o ceza neyse artık çok böyle bir radikal ceza olmadan ilgili kişiyi cezalandırıp bu sürecin Tekrarlanmaması adına onu motive etmek. Buna da olumsuz pekiştirme deniyor pedagojik formasyonda arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar bu mektupla alakalı. Özellikle şu küsme olayını bırakmalıyız. Duygusal davranma olayını bırakmalıyız. Acilen profesyonel olmalıyız arkadaşlar. Dersten kötü alabilirsiniz. Hoca size o an kızmış olabilir. Hocayla kötü bir şey yaşamış olabilirsiniz. Bunlar orada kaldı. Hocanız bunu devam ettiriyorsa o başka bir hikaye. Ama hocanız devam ediyorsa, size bir iş veriyorsa, hadi şunu da yap, işte yüksek lisans, doktora neyse veya dersle alakalı laboratuvar ya da işte bir araştırmadasınızdır. E o zaman devam edeceksiniz. Yani siz şu hakkınız yok arkadaşlar sizin. Ben hocaya trip atayım, ben hocaya küsebilirim. Dur bakayım o anlasın. Aa anlamadı hala. Ya anla, anlasa bile size bu konuda cevap verme gibi bir durum yok arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Dışarıda yemek yemeniz, dışarıda çay içmeniz, özel arka planda konuşmanız size ekstra bir hak tanımıyor. En çok karıştırdığımız şeyler bunlar. Bu mektupların da zaten güzel yanı bu karıştırılan şeyleri belirli bir zemine oturtmaktır arkadaşlar. E, bugünkü mektup bu kadardı. Ben de sizleri tabii ki e, bilgeliğe yüreklendirmek istiyorum. Umuyorum sizler bizleri geçeceksiniz yani. Hani ben şu an otuz üç otuz dört yaşında bir olan biri olarak bunları tecrübeyle kendimce naçizane anlatıyorum. Sizler şu an yirmili yaşlarınızdasınız. Benim yaşıma geldiğinizde çok daha tecrübeli, çok daha güçlü isimler olacaksınız diye umuyorum. E, mektup bu kadardı. Teşekkür ediyorum. Şimdi